Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, İl Başkanım, İl Meclis Başkanım, İl Meclis Üyelerim, Belediye Başkanım, Belediye Başkanlarım, muhtarlarım, dernek başkanlarım, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, öncelikle yakın bir zamanda Atatürk Havalimanı'nda ve Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki terör olayını şiddetle kınıyorum. Hakk'ın rahmetine kavuşan şehitlerimize rahmet diliyorum. Kederli ailelerine ve Türkiye'ye başı sağ olsun diyorum. Dik olalım, bir olalım, birlikte olalım diyorum. Ayrıyeten dernek başkanı olarak tabii ki dört Nisan iki bin on altı Pazar günü seçildim. Derneğim hakkında da kısa bir özgeçmiş belirtmek istiyorum. Derneğimi yedi tane değerli kardeşimiz kurdu. Dernek der, e, kurucu başkanı Mesut Altun başta olmak üzere Aşiret Dalcı, Erol Poyraz, Aytekin Çiftçibaşı, Talat Poyraz, Yakup Dalcı, Mustafa Dalcı'dan ibaretti. Yalnız arasında aramızdan birisi genç yaşta Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah'tan ona ve bütün geçmişlerimize rahmet diliyorum. Akabinde Aşiret Dalcı kardeşimiz dernek başkanlığımıza seçildi. Dört yıl başkanlık yaptı ve çok büyük hizmetleri oldu. Kendine, kendisi burada olmadığından dolayı kendisine ve şahsına, şahsım ve ekibim adına teşekkür ediyorum. Ve akabinde Mehmet Çiftçibaşı dernek başkanlığımızı devam ettirdi ve o da çok büyük hizmetler yaptı. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum. Ben de zaten e, kuruluşundan bu yana derneğin çeşitli e, görevlerinde, kademelerinde görev aldım. Bundan dolayı der, der, geçmiş dernek başkanlarımıza olsun, muhtarlarımıza olsun, muhtarım da az önce belirtti. Birlik beraberliğimiz için kuruldu bu derneğimiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Zaten bunu göz, bunu belirttiniz.
İstanbul'daki iftar yemeğimizde, gerek iftar yemeğimizde olsun, gerek bayramlaşmamızda olsun ve şu andaki şenliğimize katıl, katıl, katılımcılardan olsun bu kaynaşmayı gösterdiniz. Bundan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Lakin buradaki şenlikteki, etkinlikteki bütün e, gelirlerimiz öğrencilerimize aktarılıyor. Onun için elimizdeki imkan olsa bütün öğrencilerimize daha fazlasını vermek isteriz. Ama elimizdeki imkanlar kısıtlı olduğundan dolayı belirli seçme yapıyoruz. Fakir ailelerden oluşan bir e, talebeleri seçiyoruz. Bu yüzden mecburen on beş kişi, daha önce kırk sekiz kişi, elli altı kişiye veriyorduk. Ama şimdi bu yıl on beş kişiye verebildik. Bunun için sizleri e, davet ediyorum. Bu e, ben bir öğrenci alabilirim diyebilirsiniz. Ben iki öğrenciye burs verebilirim dersiniz, diyebilirsiniz. Bunun için yani sizleri davet ediyorum. Lütfen bizlere yardımcı olun. Hepinize şahsım ve ekibim adına Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Teşekkür ederim.